Evet, Aksu'da saat on beş on beş civarında bir yangınımız başladı. Şu an bir saat içinde kontrol altına aldık. üç helikopterimiz, iki uçağımızla, on arazöz ve itfaiye araçlarımızla birlikte şu an yangınımız kontrol altına alındı. İlk belirlemelere göre polisimiz yangının çıkış noktası olarak yol kenarındaki e, bir konteynerden, bir şirkete ait olan konteynerin klimasının yanması suretiyle ilk tespitlere göre oradan çıktığını değerlendiriyoruz. Ama e, şu an için yangın kontrol altına alındı. Şükürler olsun. Orman Teşkilatımız ve itfaiyemiz gerekli müdahaleleri yaptı. Şu an yangın kontrol altında ve söndürüldü diyebiliriz. Soğutma çalışmalarımız devam ediyor.
Ne kadarlık bir alan tahminen efendim?
bir nokta sekiz.
Alanın tamamı bir nokta sekiz ama yanan alan o kadar.
bir nokta sekiz civarında.
Evet, bir nokta sekiz hektar civarında yanan alan, yanan alan bir nokta sekiz hektar civarında. Evet, yani biz daha önce yaklaşık bir ay kadar önce Orman Bölge Müdürlüğü'nün toplantılarımızı yaptık. Herkesi görevini tekrar tazeledik. Ee, ne yazık ki Cumhuriyet döneminin en büyük yangını olan Manavgat yangınını yaşamış bir şehiriz. Tecrübeliyiz. Dolayısıyla tüm başta Orman Teşkilatımız olmak üzere tüm kurum ve kuruluşlarımız teyakkuza geçirildi. Biz geçen yıl iki yüz civarında yangın oldu bu şehirde. Yangın başladı daha doğrusu ve e, başarılı teşkilatımız sayesinde büyümeden söndürüldü. Biliyorsunuz Manavgat yangını olalı iki yıl oldu yaklaşık. Dolayısıyla hazırlıklıyız. Allah'ın izniyle e, çıkmamasını arzu ediyoruz. Vatandaşımızın duyarlı olmasını bekliyoruz. Ama e, ekipmanımızla, araç gerecimizle, uçaklarımızla, helikopterlerimizle, e, arazözlerimizle hazırız. Sadece Orman Teşkilatımız değil, diğer tüm yatırımcı kuruluşlarda tüm ekipmanlarıyla e, orman yangınlarına duyarlı bir şekilde yaza girdik. Olmamasını arzu ediyoruz. Beklentimiz vatandaşımızdan bir kez daha aynı şeyi talep ediyorum. Lütfen orman alanlarında, yakınlarında hassas ve dikkatli olalım.
Teşekkür ederiz Sayın
Sağ olun.